Benim siteme gelenler hepinize hoş geldiniz. Hepinize teşekkür ederim öncelikle. Benim siteme abone olun. Abone olmanızı istiyorum. Şimdi size iyi olun diye, size iyilik gelsin, neşe gelsin, sevgi gelsin, evinize bolluk gelsin diye size ateş yakıyorum. Mutluluk gelsin diye. Bunu da şimdi size yakıyorum. Huzurlu olun. Hepinize, benim siteme gelene dua okuyup hepinize dua vereceğim. Domurcuk şeylerden. Duman çıkıyor. Duman gitsin. Bütün. Evinizde de yakabilirsiniz bunları. Böyle evinizden kötülükler çıksın, kötü şeyler çıksın diye. Bu her zaman insanların huzurunu rahat eder yani evini, kendini kötülüklerden, başkalarının kötülüğünden sizi korur. Onun için evinizde de yakabilirsiniz. Hepinize yaktım. Allah inşallah hiç evinizde bir şey kalmaz. Hepinizin benim siteme gelenleri kaldırıyorum. Şimdi size çay falına bakacağım. Yollar gözüküyor. Benim siteye gelenin hepsinin adına yatırdım çay falı. Çay falına bakayım dedim. Öncelikle bu olsun. Sonra değişik değişik fallara bakacağım. Kahve falına bakacağım, el falına bakacağım, su falına bakacağım, toprak falına bakacağım. Çeşit çeşit bakacağım size. Daha yeni bir alışayım bakayım. Yolcu var, yola giden var, yoldan gelen var, bir yük var, sevgi var, aşk var, <clears throat> aldatma var, evlenen var, düğün var, para kazanan var, parası olmayan var.
Yola gideceğim hem geleceğiniz. Bir yerlere gideceğiniz. Gelen misafirleriniz var. Misafiri şimdi bu devirde çok fazla kabul eden yok ama sizlerin bazılarının evine gelen var. Misafir gelecek. Hem de iki tane kapının önünde bana ilk bakanın birine iki tane misafir gelecek. Bir de aşkı var onun. Mutlu olacağınız. Sıkıntı var. Hüzün var. Yatmış yerin dibine. İnşallah böyle yatar kalkmaz bu sıkıntılarımız, sıkıntımız. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize selam ediyorum. Hadi iyi günler. İyi akşamlar.